Dönün sol abi. Dön sol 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 sol. Soldaki köşeye at. Sol köşeye.
Solu mu? Ton.
He he, sol sol sol. Sarı binanın oraları alalım abi. Herkes buraya geldi abi. İşte bak hemen arabaya aldılar.
En iyisini yaptı.
Yani. Adamlar kapışıyor, ben daha silah yok. 4x var burada, yelek 2 var. Araba buraya geldi. Şu. Şu büyük binada durdu.
Çalıştırdı.
Hı hı.
Ulan inşallah ölmem. Motor olup kaçacağım ama kanka. Oğlum.
O nedir be?
Abi.
Ya şey kırılınca çocuğu görmedim ben ya.
He he.
Duvarın arkasındaymış.
Abi safe. Var mı silahınız, binanız?
Git bıraktım oraya.
Kanka şu şeye doğru gidip araba bakalım seninle. Shooting var ya, shooting.
Ha tamam.
Ha, ben motor buldum. Gelin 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 gelin. Hemen abi hemen. Çok uzak. Kaskım bile yok yani.
Gel Cigo.
Geldim.
Gel abi hemen gel. Biz gidiyoruz.
Geldim.
Nuri'yi ezdik ama. Nuri bir şey var mı?
1,5 dakika var daha, şuraya hemen bir bakalım hızlı.
Baba Nuri'nin sesi yok ha.
Alın. Kim benim mi?
Ha.
Var var, konuşuyoruz ya işte.
Yo yo duymuyorsun söylediklerimi.
Ha.
Fare alev var.
Vallahi mermi her şeye ihtiyacım var kanka.
Şimdi duyuyor musun?
Net. Böyle daha iyi kanka ya.
He, mikrofonu biraz uzakta kalınca sesi az gidiyor.
Seni daha rahat duyabileceğim bir yere geç.
Uzakta kalınca.
762 var mı?
Rahatlayayım. Bana 556 lazım. Bir tane M4'üm var zaten, 556 lazım.
Bir tık atarım.
30 tane var.
Bir tık. Ah. 25 tane bıraktım. Hadi gidelim. Loot berbat. Burada kalmayalım kanka.
Kaskı daha yeni buldum.
Beraber çıkalım da. Kankam
Go.
Mark.
Adam.
Yasnaya dolu ha.
Yasnaya'da bir işimiz yok.
Bir dakika haritaya bakıyorum bir dakika. Kanka nasıl geçti uçak?
Şşş.
Şöyle geçti. Ya gidebilirsek şuralara falan gidebilirsek harika olur.
Tamam. Şuradan geçelim de bari.
Mükemmel bir motor.
O senin markına gidiyorum kankam ben.
Adam da olabilir ha. Belli de olmaz.
Adam olma riski büyük ya çok. Kapı açık mı lan?
Atoka Fatih.
Yok.
Hello. Güzel. Silah olmayan varsa AK var.
AK var da bomboş.
Helal be.
Ulan nasıl görmedim ben seni ya? Duvarın arkasından uzak gördüm ben seni. Ay Allah, şok oldum birden. Dost ateşi yatıyor. AK'nin mermisi duruyor mu kanka, çeviriyorsunuz mu?
6 x var burada.
Ne?
6.
4 atarım. 4 atarım.
Bende VSS var amına koyayım, ikinci silah yok ki.
Yukarıda mı 6? Ha buradaymış.
Komur gibi yanıyorum. Benzini alalım. Lazım. KNT uzatılmış veya normal uzatılmış. Ben VSS oynayacağım kanka galiba. Yok mu?
La vicdansızlar. Bir tık mermi verin.
556 mı?
Yok, 7.62.
Valla 556 alırım ya.
762 yok.
Gel atayım 762 ya, bende yok.
556 o 30 30 var.
Ha, bende o silah atamam. Bana
30.
Bir tane atarım buraya.
556 at.
4x isteyen var mı beyler?
Alayım.
Gidelim kanka istersen.
Ha 762 değil ya. 556 yok mu? Tamam. Gidelim abi.
Ha orada lootlanmıştır. Başka nereler?
Bak burada 762 var ha.
Şurayı alalım mı?
Kulübede.
Bak şu markamı.
Kanka dur bir şey olsun. Daralsın. Çok deniz. Çok fazla deniz. Buralarda bile bitebilir bu oyun. Belli olmaz. Bir daralsın kanka bir bakayım be. Baksana yani. Şurası zaten komple deniz amına koyayım.
Yok. Anladım.
Belli olmaz. Dur bakalım be. Hiç uzatılmış KNT falan yok değil mi?
Hı hı.
Ay aman. AR de yok.
AR bir bende var işte.
Bende var ya kit bile yok ya. 10 tane bandaj var.
2 tane var kitim de.
Var, gel al.
Bandaj var.
Vallahi 10 tane.
Sis yok.
Thanks. Nereye attı?
Gittik mi?
Oo.
Anasının nikahı.
Eyvah. Aga bu karşıda mı bitecek?
Allah köprüde bitecek ya.
Çıkalım çıkalım çıkalım.
Allah kahretmesin ya.
Hemen çıkalım.
Yürü yürü ya.
Motorları da al. Kullanalım.
Bak.
Nereye?
Araba.
Hava geliyor ha.
Gidiyor gidiyor.
Onlar rotate'de kanka. Durdu mu lan araba? Araba durdu ha.
Durdu vallahi.
Bas bas bas.
Yapıştırdım ben abi. Yapıştırdım abi.
Ha sağ.
Abi bak ne yapalım biliyor musun?
Çatışma var, çatışma.
Şu adaya gidelim, bekleyelim orada. <laughs> Yüzelim arada. Atlayacak gene de oraya.
O ne ya? Abi ne kötü yerlere
Biraz sollu gel kankam ben de.
verdim. Peki bu oyun karşıda mı bitecek abi şimdi? Soru işaretine bak.
Oha! Lan! Ağaç bizi üstü attı lan.
Tekne var mı buralarda bakalım.
Bu taraflardan gemi geçiyor ha. Ama nereden duruyor onu bilmiyorum. Aa 91 tekne. 90. Abi bir SLR falan bir şey olsaydı var ya. İndirmiştim.
Ya. Ve tekne oraya gitmiyor amına. <laughs>
Mermi bitiyor.
Aynen boşa mermi harcamayalım kanka hiç.
Hızlı gidiyor ya değil.
Fantezi. Peki biz şimdi bundan sonraki safe'te karşıya verirse
Aa, bir tane, oha lan iki tane daha geliyor arkasından. Bu ne oğlum?
yakındakine sıkalım mı?
Aa yedi lan. Biri yedi.
Bir tane yedi benden.
Mermi finish.
Abi boş ver. Verdi seyfi.
Abi bunlar düşman lan, bunlar düşman ha. Bak bunlar düşman.
Kanka benim hiç mermim kalmadı.
Oğlum bu tekerlekler düşman lan, birbirlerine ateş
Ne mermisi?
Her şey 7.62, 5.56.
ediyorlar.
7.62'ye bir 25 tane atayım.
At kankam. Hiç yoktan iyidir.
Attım buraya.
Adamsın.
Hadi gidiyoruz. Oğlum boşa mermi harcamayın. Boşa mermi harcama. 20 saniye kaldı. Gel. Şimdi iki tane şık var abi. Ya denize uçacağız. Yüzeceğiz. Botumuz yok çünkü.
Geçirmezler ki.
Hemen hemen söyle hemen.
Geçirmezler.
Yüzersek.
Denize uçacağız abi. Yapacak bir şey yok.
Tamam, hangi noktadan?
Abi
Gel kanka buradan uçtan.
Şuradan.
şuraya girelim de.
Markımdan uçalım.
Şuraya girelim, ondan sonrasına bakalım ya da.
Lan! Ne oldu? Tamam bir şey yok.
Markımdan uçuyorum ben kankam.
Devam. Uç uç uç. Uçuluyor mu oradan?
Adam tamam.
Harika bir uçuş.
Çok var lan.
Harika bir atlayış çıkıyor. Ulan oğlum drop'u geçtik ya lan biz.
Tamam ki abi Cigo aldı ya.
Çözdüler.
Çözdüler kanka. Oğlum nereye atladı?
Alınmış mıydı? O sahilde araba var ha.
Çözmüşler yalnız. Çözmüşler.
Ben safe'im.
Arabayla gidiyor.
He, Cigo da arabayla atlıyor abi.
Ne kadar uzağa o kadar iyi.
Burayı daha önce yaşadım sanki ya.
Hadi be. Şurayı bir geçelim ya. Haya, daha dün yaşadık.
Şu 220'de bir şeyler parlıyor abi orada. Oo, önümüzde şey var bak. Ateş parlıyor bak.
Adamlar orada.
Ha, adamlar o kıyıda la. Aa buraya geldi lan varım sanki.
Abi ara sıra dalın göstermeyin. Abi bu kadar kötü şey var mı?
Biz oraya gidene kadar onlar giderler bile ya.
Aslında denizin içinde mi beklesek la? Alanın içinde mi? <laughs>
<laughs> Sonra bir daha oraya verecek.
Adamlar da gaza ölüyormuş.
Ha verene kadar.
Ha? <laughs> Bin ama.
Kanka köprüye <laughs> fazla yakın gitmeyin amına koyayım.
İnşallah denize bakan yoktur ya.
Adamları hala ben adamları görüyorum ha hala. Loot yapıyor.
He ben de görüyorum. Şu 210'da mı? Hatta şurada bak. Bir numarada.
İnşallah görmemiştir.
Ya fight'a da giremem ki, 32 mermim var.
Kanka bizim adamı öldürmekten başka hiçbir çaremiz yok biliyorsun değil mi?
Tabii ki.
Kime sıkıyor? Ben adam hala <coughs> orada geziyor amına koyayım.
Oha.
Seyfi de güzel attı ha.
Abi.
Allah var, güzel attı.
Bunları var ya çok güzel araklayabiliriz arkadan da.
Aa düştü. Bence leşleri topla.
Akbabalar geliyor.
Ama biz bir kez sağdan çıkacağız kanka. Safe en yakın yer.
Aynen bak şuradan çıkalım işte.
Soldan çıkamayız.
Oğlum 30 saniyede çık gider mi lan oraya?
Zor valla. Dalın ya, dalınca daha hızlı gidiyor.
Aynen.
30 saniyede her türlü gideriz çünkü gaz da yavaş ama yok, hızlı geliyor.
Zaten girdik ya gaza şey alana. Girdik sayılır. Ama adamlar bizi görmezse.
Onlar şu an meşgul de.
Başka yüzen var mı? Bakalım kanka.
Kıyıda kıyıda.
Vardır ha onun bile vardır valla.
İki kişi var kıyıda, gördüm muhtemelen.
Sağ sol.
Sol. Soldalar.
Sesini aldım adamlar değil mi?
Kapışıyorlar. Aynen aynen.
<laughs> Millet çatışıyor biz.
Tamam, onlar meşgul kanka.
<laughs>
Ha, köprü boş
Herhalde öbür sezonun yüzme şeyini de görevini tamamlamış oluruz ha böylelikle.
<laughs> Amına koydum.
Bunların fight'ı bir biterse bize dönerler.
Kanka bunlar fight'tan yaralı çıkacak. Öyle bir avantajımız var. Bir de önlerine çıkacağız biz bunların.
Benim sadece 32 mermim var. Bir kişiyi düşürürüm kalırım öyle.
7.62 mi?
Aha aynen.
Kanka atayım yarısını da.
Atın atın.
556 da alırım mini de.
80 tane var.
Hani bir 20-30 tane de 556 alırım. Mini'de de yok.
Atarım. Fightlaşacak mermimiz bile.
Şu köprü tarafına da bakın ha ara sıra. Bakalım yani.
Kanka ben biraz daha şey atayım sana mermi. Ne olur ne olmaz. Amına koyayım. Al bir 20 tane daha atayım. Cigu da atacak.
Tamam kankam.
80 tane de bende var.
Tamam baba. Eyvallah.
Şimdi arkamız güvende.
Adamsın. Şimdi fight'e girelim kanka.
Biraz, şurada biraz takılalım kanka. Bir sakinleşsin. Sollu mu oynayacağız, sağlı mı oynayacağız onu karar verelim.
Bak şurada daha yeni birisi ölmüş kanka. Cesedi duruyor.
Gidebilir miyiz ona?
Dur bakalım. Orada birileri vardır ya.
Arkadan gelmesin bir amına. Oo çok güzel verdi be. Valla çok güzel verdi.
Ya abi ceset nerede? Alayım şunu. Alalım.
Şurada şurada şurada. Bak quick markımda. Markımda yani.
Gördüm ağacın dibinde, ağacın dibinde. 170 tane.
Oğlum bayağı da ama sollu falan da vardı Nuri.
Var var, orada adam var. Tepenin arkası hemen adam var. Köprü var kanka. Aha drop atıyor amına koyayım önümüze. Ama alamayız onu.
O Ben o loot'a gidersem köprü beni görür. Uyanırlar yerimize.
Kanka köprüyü görüyorum şu anda. Vururuz bunu isterseniz. Gelin bak.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Gel, gel.
Tam şurada. Sabit duruyor.
Dördümüz birlikte kanka. Gel Orçun'a gidelim çünkü Orçun sen VS'sin var sende.
Abi ben üstünden düştüm ya. Ben gerideyim.
O adamda mı?
Ya bende var kanka. Ondan sıktım ben ya.
Belli olmaz.
Tam şu minibüs, tam şu minibüs var ya 280'de onun arkasına kaçtı kanka.
Belli olmaz yerin. Aha.
Ayıktınız mı minibüsü?
Ha, aynen görüyorum bak.
Bak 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 geçti geçti gördün mü? Sağından pikliyor bak. Heh. Aynen orada. Sola da bakın arkalanmayalım burada. Ben bakıyorum.
Diğer arabanın yanına geçti. Benim mermi sınırlı kanka.
Bak sol dedim size.
Sol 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 sol.
Tamam tamam burada cover'ımız var. Rahat oynayın. Şu sahile bir bak.
Bana denedi.
Abi o zaman olmadı köprü
Evet.
Doğru gel.
altından gideceğiz abi sana öyle.
Aha, her türlü cover'ımız var burada ya. Şimdi biraz oynayacağız burada.
Hep öyle yapacağız abi ya. Nerede?
Allah sıkmayacağım.
Bunlar bu arabadakiler şey oldu.
Pozisyon avantajı yok ya. Ya adam beni görüyor da ben görmüyorum abi adam.
Bakıyor buraya bak.
Bu köprüdeki yalnız mı acaba?
Değil değil.
Gördün mü Ekürüs'ün?
İki kişi. Ha, gördüm. İki kişi gördüm.
Oynayalım ama bunlara. Ama Aa, yo yo yakala, yo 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 yo.
Çok açığa çıkacağız. Oynayalım da bak. Ona kesin. Ha çok açık kanka. Drop da var aşağıda. Onu da alabiliriz zaten.
Ben görmedim pardon kanka.
Bak şurada drop var suda görüyor musun?
Aslında bir tane nak versek onlardan hemen basarız o tarafa.
Tabii tabii.
Onu vurmaya oynayalım. Ya bu şerefsizi görmüyorum ya.
Ya aga ya aşağıya suya atladılar.
Nereden sıkıyor?
Ha bunu mu?
Yo, solda.
Ne lan?
Ya tahmin ettim. Yılan olabileceğini tahmin ettim amına koyayım da.
Ha, bu çözmüş gelmiş baba.
Hemen lootlayın abi. Köprüye dikkat edin. Köprü bakmasın. Bu köprüdekiler...
Adam bir
Aa köprüde adam var. Köprüde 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 size bakıyor. Oy! O neydi be?
Lan mermi almadım hiç.
Şey atsana bana Nuri.
Sağlık bir şey var mı?
556 atsana kanka. Al 15x attım.
Sağlık mağlık. Sağlık mağlık.
Bakıyorlar ha. Abi bombayı bir dakika.
Nuri 556.
Abi bir tane bana 760 at hiç yok.
Köprü altı köprü altı bize bakıyor. Ayağında köprünün ayağında. 245. Bizi kesiyor köprü ayağında aşağıda. Suda.
Su mu?
Abi bulmamız lazım.
Bak bak bak.
Adam avantajlı.
7 7 7 basıyorum basıyorum basıyorum.
7 gördüm gördüm.
Basıyorum ona. Allah kahretmesin. Basamıyorum.
Kanka iptal iptal.
Yukarıda da var, yukarıda da var.
Aa.
Smoke'layın abi. 6 saniye var bu arada.
Var mı?
Yavaş geliyor ya.
Dur yavaş geliyor da nasıl gideceğiz oraya? Bende bir tane
Kit atayım mı sana?
Smoke yok mu?
Kit atayım mı Cigu?
Var kanka, hiç yok.
Al kanka yarı yarıya.
sis. Sis var mı?
Smoke yok bende.
Hiç yok.
Bende de yok. Bunlar fight'te galiba. Şu ağaçlardan görmeyebilir. Aynen aynen aynen. Bro.
Aynen kanka.
Kötü ederim yani.
Aha orada orada aşağıda.
Görüyor.
Aşağıda aşağıda çok yedi çok yedi çok yedi. Bak orada. Aynen aynen. Çok güzel be.
Öldü.
Çok güzel. Koş kanka ona. Koş kanka ona. Köprüde adam vardı üstümüzde.
Bir bomba atayım köprüye.
VSS'nin mermisi. İleriden sıkıyor.
O kar.
İleride ileride ileride.
Ha, kulübe kulübe. Kulübe olmalı.
Nasıl görüyor beni amına koyayım?
Loot'u çekebilir miyim?
Yok lan kulübe değilmiş. Ama bir yerden görüyor beni.
Kulübe değil ya. Kulübe ağaçların orada. Mermi yok. 9 mm mermi yok.
Anasının abi.
Abi piklemeyin. Pikleme pikleme pikleme.
Abi arka sıkıntı ya, arkadan şüpheleniyorum.
Yerimiz güzel. Bekleyeceğiz burada. Kaskım yok lan.
6x atayım mı birinize?
Ya mermi lazım bana ya.
Kaç? Kaç istiyorsun?
9 lazım. 9. <laughs> Ya da silah değiştirmem lazım.
Aa. Al şu M24'ü al. Silah değiştir kanka.
Nerede M24?
Beyler 7.62 ihtiyacı olan varsa buraya bıraktım.
Alırım.
Aa bunlar fight'e girdi.
Şimdi bakarız bir yerlere.
Oğlum sis varmış adamda 3 tane ya.
Köprüdekiler yattığını düşünüyorum ya.
Şu drop'u aldınız mı? Yok.
Ona adam almış geldi ya dibimize.
Adam önümüzde galiba.
Ha o aldı.
Güzel güzel.
Yanlış görmediysem önümüzde. Köprünün ayağında solda.
Tamam. Gördüm gördüm. Abi yerimiz harika bak. Burayı kaybetmeyelim.
Alttan da gelebilir.
Adamlar 255 255 ağaç 255 ağaç.
Cigu altı tut.
Tepe sıkıyor, tepe sıkıyor.
Evet, ağaç aynen 255.
Bizim yerimiz şahane şahane.
Gördüm adamı, gördüm adamı. 7. Ağaç 7. İki tane var o ağaçta 250'de.
Soldan çıktı. Yine yedi. Vurun şunu lan.
Vuramıyorum, demir var, engel oluyor.
Çekil önümden, çekil önüme girme.
Ben yedim ya. Oğlum benden de yedi.
Öbürküsü öbür ağaçta.
Benden de yedi.
Öbürküsü öbür ağaçta. Sen öbürkünü vurdun, benimkini vurmadın. Bak iki ağaçta da var.
Ha.
Solda da sağda da var. Sola da dikkat edin abi. Aşağımız da gelebilir.
O çocuklar galiba arkalanacak mı?
Aşağıya da bakın.
Ne?
Bak göstermiyorlar. İkisi de yedi onların.
Yere yattı ha.
Bak sola gitmiş gördüm. Yerde yerde. Yedi gene yedi. Gene yedi.
Bir de sağdan açıldı.
Ulan gene yedi be. Tüh amına koyayım.
İki bunlar arkalanacak ama onlar. Ha?
Arkalandı zaten.
Yine be.
Vurdum gene vurdum tepedekini.
Bak.
Tepedekini gene vurdum. 240'ta adam bombanı patladı yerde.
Böyle bir şey ya. Gördüm gördüm onu gördüm ya.
Ulan var ya. Bir DMR'ım olsa.
Yatıyor şurada ağaçta.
Gördüm bak abi. Gördüm gördüm. 245'te.
Görebiliyor muyum ben oradan?
Sisledi orayı. Yerimiz harika yerimiz. Sola bakıyorum.
Abi vuruyor.
Düşmeyin sakın. Kanka demin
Bunlar ayrı takım bir de.
sağa doğru gidiyorlar. Sağa doğru gidiyorlar. Sisin içinde yattı. Yedi.
Geldi. Çok yedi kankam, çok yedi.
Baskın Bomba
Çok yedi. Acayip çok yedi. Bir canı falan var yani.
Bomba attım oraya iki tane.
Ben
bomba atacağım.
Düşsene lan.
Köprüye çıkıp bir şey deneyeceğim kanka. Köprüye çıkarsam hepsini alırım üstten.
aynen ya, aynen ya.
Çıkamıyorum. Çıkamıyorum, var bir tane piç var. Ağacın orada hala demin vurduğumuz adam. Hala safe'teydi abi.
Ölmüyor, ölmüyor.
Ölmüyor kanka, ben bunu çok taradım.
Aha bastılar.
Gördüm adamı ağaçların arasında.
Ya abi.
İki kişi kaldı.
Biri tank zaten.
Tamam. Üstten bastım, üstten bastım. Köprünün üstünden bastım ben.
Tamam ben şu an araba
Burada, burada, burada. Köprü ayağında burada.
O hep orada zaten kankam ya. Ölmemiş demek ki o çocuk. Yo yo ölmemiş demek ki yani.
Söylesene kankam.
öldü. Köprü ayağı öldü, tek kaldı.
Bir kaldı. Yakın oynayın. Yakın, yakın, yakın.
Oraya gitme, ben orada öldüm Cigo.
Hı hı.
Görmedim taraftan öldüm.
Tamam.
Bak gördüm sanki sağdaydı. Ha.
Ağaçta Cigo.
Bomba varsa at oraya. Ağaçta bomba varsa önündeki
Ağaçta şurada.
Bakacağım.
ağaçta. Ha, o ağaçta, o ağaçta.
Ya sen uğraş Cigo, Nuri Cigo vursun.
Buradaydı.
Yok mu şey molotof falan?
Hı? Yok.
Tamam bekleyin abi, bekleyin, bekleyin göstersin.
Hah gördü.
Tam o ağaçta. Nuri gördü onu. Vuracak şimdi Nuri onu.
Sıkıştır onu kankam, aynen aynen aynen.
Aha.
Atto kafa attı Atto.
Çok arkasına attım.
Video mu geliyor Nuri?
Bekle aç bekle aç bekle aç bekle. Aç bekle çıkar. Sollu gitti, sağa kaçsın adam. Nuri görsün. Sollu bas. O ağaç işte. Önündeki ağaç bu ağaç. Geriye kaçmış.
O ya her türlü gelecek de.
Ya soldan çıkacak zaten, yapacak tek bir hamle var. Sürünüyor da olabilir, dikkat et.
İyi.